Merhaba arkadaşlar. Videoları biraz geç atıyorum biliyorum ama sebebi ben A101'de çalışıyorum. Bu olaylardan dolayı A101'de çalışmak bayağı zor oldu. Çalışma saatlerimizi esnetiyorlar vesaire vesaire. Mesela ben bugün karantina günü olduğu halde işe çağırdılar. Dün cumartesi günü. Elimden gelen bu kadar. Yapabileceğim bir şey yok. Şimdi bu videoda sizlere Bitcoin ile borçlanarak kazanmanın püf noktasını göstereceğim. Yani marjinle, vadeliyi pek tavsiye etmiyorum çok riskli olduğu için. Öncelikle yorumlarda izlemem gereken yolu bana gösterdikleri için teşekkür ediyorum arkadaşlara. RSI trendi öğrenmemi falan söylemişlerdi. Bilimsel gitmemi söylemişlerdi. Benim o kadar vaktim olmuyor. Onun için ben de bir tane site buldum. Adı TradeView. Google'a BTC TradeView şu şekilde yazdığımızda ilk çıkan site. Ben bunu bilgisayar moduna alıyorum şimdi. Burada birkaç tane Gemini, Bitmaps, Coinbase, herhalde bu Bitcoin ne deniyordu ona? Hacminin, aynen. Bitcoin hacminin en yüksek olduğu sitelerin sıralamasını yapmış galiba. Burada Binance yok maalesef ama fark etmez. Burada teknik analizleri gösteriyor. Tabii benim ilgilendiğim yer şurası. Teknikler. Teknikler bölümü. Burada 1 dakikadan 1 aya kadar olan zaman dilimlerini ayırmışlar. Bize osilatör ve hareketli ortalamaları gösteriyor ve şurada da özetini gösteriyor. Mesela 1 dakikalık bakalım. 1 dakikada şu anda düşüş yönünde olduğunu gösteriyor ama şöyle anlatayım size. Osilatör bir trendin başlayıp biteceğini gösteren şeydir. Hareketli ortalamada mesela ben burada 1 dakikayı seçtim. 5 dakikayı seçtim. O 1 dakikalık ya da 5 dakikalık süreçte alım mı satım mı yaptıklarını gösteriyor. Yani fiyatın düştüğünü mü çıktığını mı gösteriyor. Burada anlamamız gereken nokta şu. Hareketli ortalama satı gösterdiği halde osilatör al diyor 1 dakikada. 5 dakikaya bakalım. 5 dakikada nötr. 15 dakikada nötr. Burada diyor ki fiyat şu anda düşüyor ama fiyat yükselmesi hala bitmedi. Trend hala yukarı doğru diyor. Bakalım ne kadarmış Binance'te fiyat. Videoyu çok uzun tutmayacağım. 7154. 1 dakikalık bakalım. 1 dakikalık hafif düşüş olmuş.
5 dakikalık aynen şu anda düşüşte gözüküyor ama trend hala yukarı yönlü diyor. Yani artacak diyor. Bunları kendiniz detaylı olarak araştırabilirsiniz. Osilatör, hareketli ortalama ve şunlar var. Mesela hareketli ortalamanın üstel hareketli ortalama bölümleri var. Bunları ben de pek hakim değilim ama burada al sat fiyatlarını gösteriyor ortalama. 7168'den sat diyor mesela ya da 7165'ten al diyor. Bunları tam araştırmadım. O kadar vaktim olmadı. Osilatörlerin momentumu falan, bunlar hep matematik hesaplar. Şu RSI trendleri falan var burada. Şurada pivotlar var. Pivotların ne olduğunu ben de anlamadım ama Fibonacci falan, bu usta analistlerin herhalde yaptığı sistemler falan var. Bu herhalde kilit noktaları. Benim şimdi size tavsiyem şu. Gelelim benim anlatacağım kısma. Ben 2000 TL yüklemiştim. Yorumlarda da yazmıştım birkaç kişiye. Şu anda 2500 lira oldu. Bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim size. Ben bir fiyat aralığı belirledim. İlk başta 2000 liraya attığımda Bitcoin o zaman 7200'lerde, 7000 ile 7300 arasında gidip geliyordu. Ben 7155'ten almıştım. Ondan sonra aldıktan sonra birkaç dolar kazanıp kaybettim. Kazanıp kaybettim. Yani dolar bazlı söylersem 295 dolar yatırmıştım. 307 dolara kadar çıkıp ondan sonra 285 dolara kadar düştüm. Ondan sonra anladım ki bu böyle olmayacak. Ben marjine gireceğim dedim. Marjine girdim. Marjine girdiğimde Bitcoin düşmeye başladı bu hafta başında. 6.8'den aldım. Ondan sonra 6.9'dan sattım. Yani 6900 dolardan. Bitcoin tekrar düşmeye başladı. Dedim yine bu böyle gitmez. Ben bunun bir noktasını belirlemem lazım. Oradan belirli bir miktar alım yapıp ondan sonra aldığım fiyatın ortalamasını düşürmem lazım. Yani demek istediğim şu. Marjini Bitcoin'i aldığımda Bitcoin'i attım oraya 6.8'den. Ondan sonra borç al kısmına girdim. Mesela bende dolar, şu anda dolar gözüküyor. Borç al diyorum. Bende ne kadar gözüküyor? Bende o zaman 1100 dolar borç veriyordu bana. Şu anda 1444 dolar veriyormuş. Ben bunun sadece 500 dolarını almıştım. Yani hemen hemen yarısı, %45'i diyelim. %45'ini borç alın. Onu söyleyeyim size. Çünkü ve ben 5x'ten giriyorum şu anda. Buradaki risk oranının artıyor. Ben 1100 dolar verdiği halde 500 dolar borç aldığımda burası 1.50 1.47 arasında geziyordu. Ve sıfırlanma oranım, yani likidasyon oranım şurada kendi elinizde bulunduğunuz ana paraya göre değişir.
Param mesela bende 295 dolar vardı. İki katını aldım neredeyse. Yani %45'ini falan aldım herhalde. 300 dolar desen 600-500 dolar aldım. %40-45'ini. Bu şekilde borç almanızı tavsiye ediyorum. Toplam aldığım borçla beraber 500, 295 civarında 700, 800 dolar civarında bir borç, toplam dolar param olmuş oldu. Bu paranın 500 dolarıyla şey yapıyordum ben. 4.8'den kaçta 6800'den alım yaptım marjinden. Ondan sonra baktım Bitcoin düşüyor, alarm kuruyorum ben. Alarmı tavsiye ediyorum hepinize. Şuralara, kritik noktalara alarm kuruyorum. Ondan sonra Bitcoin'in düşüşte olduğunu gördüm. Gece uyurken alarm çaldı. 6.7'ye düştüğünü gördüm. Direkt çünkü kademeli alarm kurduğum için. Baktım düşüş yönü osilatörlerden vesaire aşağı yönlü. Hemen 6.7'den emir verdim. 200 dolarlık. Yok pardon. 300 dolarlık bir emir daha verdim. 800 dolarım gitti. Ondan sonra yatacaktım, tam baktım hala düşüyor. 6.6'dan da emir verdim. 100 dolarlık bir ekstra daha borç aldım. Baktım hala düşüyor. 6.4'e kadar düştü. Ondan sonra dedim o zaman ben 6.550'den bir daha alayım. Bundan aşağı daha düşmez büyük bir ihtimalle dedim. O ekstra bir borç da aldım. Borç aldığımda likidasyon oranım 6.4'tü benim. Yani pardon 4 nokta, kaçtı? 4000, aynen 4440 dolar mı öyle bir şeydi. 100 dolarlık ekstra bir borç daha aldığımda 500 doların üstüne 4.7'ye çıktı. Yani risk oranım bayağı arttı. Yani Bitcoin 4700 dolara düşseydi sıfırlanacaktım. Tabii bu biraz da risk oluyor. Fazla borç almamaya çalışın. Ama ben bunu yaparak şey yaptım. Aldığım Bitcoin'in fiyat ortalamasını düşürdüm. 6.8'den almıştım. Ama 6.5'ten de aldığımda bu ortalaması bayağı düştü. 6.650 yani 6650 dolara kadar ortalamasını düşürdüm. Düşürdükten sonra dedim ben bu hafta sonu tabii şey yapmadım, nasıl desem. Bu benim kendi tahminim, kendi görüşüm. Hafta sonuna büyük bir ihtimalle dedim ki 7000 doların üstünde girecek, artacağını tahmin ediyorum dedim. Perşembe gününden, Cuma gününden ben artacağını sanıyordum ama Perşembe günü artışlar başladı. Dedim tamam, dediğim yönde gidiyor, ben bu parayı satmayacağım. 900 küsür dolarla işlem yapıyorum şu anda. Cumartesi günü de artmaya başladı dediğim gibi. Yani Perşembe günü artmaya başladı. Cumartesi 7200'e kadar çıktı. Çalışıyordum o sıralar. Ellemedim. 7290 dolara kadar çıktı. A101'de mal atıyorduk maalesef.
Maalesef ondan sonra ben de fazla daha kurcalamayayım dedim. 2542 liraya kadar ulaştım. 7262 dolardan satışımı gerçekleştirdim. 500 dolarlık bir kar etmiş oldum. Yani burada size anlatmak istediğim asıl nokta şu. Bir fiyat belirleyin. Sürekli al satıp yaparak para kazanamazsınız. Bir fiyat belirleyin, tamam mı? Mesela diyelim ki bir analiz yapın tabi. Bitcoin mesela bu hafta diyelim 6500 dolara düşme ihtimali var. Ondan sonra ve bekleyin. Hemen işlem yapmayın. Para yatın, para zaten sizin kalsın oradan. Sabır çok önemli. Ben sabırsız bir insanımdır. İlk başlarda ondan kaybettim. Ama sonradan hatamı anladım. Aldığınız fiyatın mesela şöyle diyelim. Mesela 6.5'e düşeceğini düşünüyorsunuz ama mesela 6.8'lerde geziyor. O zaman 6.750'den alt, yani 6750'den 6700'den almaya çalışın. Direkt 6.8'den almayın. Ondan sonra aldıktan sonra bir hafta içinde bu aşağıya yönlü de yukarı dönümde kesinlikle artış oluyor. Bu Bitcoin sonuçta. Aşağı yönlü artışlarda direkt şey yapın. Kapmaya çalışın. Alarmları düzgün kurun. Benim tavsiyem bu kadar. Başka anlatacağım bir şey yok. Dediğim gibi bu siteyi takip edebilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. İşe yarıyor yani. Bir haftada 500 lira kazandım. 550 lira. Şimdi 40 lirasını şöyle yaptım. 2500 lira kalsın dedim marjinde. Şurada görebilirsiniz. 40 lirasını vadeliye attım. Alı sata girdiğimde vadeli işlemlerde burada açık teklifler kısmında gözüküyor. 40 TL'lik yani kaç, 5.81 dolar galiba. O şekilde bir şey yaptım. 55x'ten çapraz 7300'den sat dedim. Yani 7300'e ulaşıp aşağı düşer dedim. Bu bir ütopya yani. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. 7300'e çıkmazsa da parayı geri çekerim. Ama ben pek yükseleceğini sanmıyorum bu koronavirüslerinden dolayı. Tabii ki beni dikkate almayın bu konuda. Kendiniz araştırın, analiz edin. Benim her dediğim doğru değildir. Yalnızca yayınla yaptım. Şey yapmasın diye, piyasa teklifi vermesin diye. Şu anda yani 7300 olmadan bu para gitmeyecek. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Sabah uyandım. Dedim artık videoyu atmam lazım. Onun için pek şey yapamadım yani. Özen gösteremedim, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın.